Hissetmesi lazım. E, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Evet, sağ olun Cengiz Bey. Ali Bey?
E, son olarak e, sizin bıraktığınız yerden e, bir şeye temas etmek istiyorum. Bugün e, ülkemizde çok ciddi sorunlarımız var. Ama sizin de işaret buyurduğunuz gibi bu sorunların hepsi bu bölge, bölgenin dinamik yapısından ve e, muhatap olduğu şeylerden kaynaklanıyor. Yani bu sorunlara bakarak moralimizi bozmayacağız. E, bu sorunların üstesinden gelebilecek e, birikimler üreteceğiz. Mesele bu. E, iyi bir morale sahip olursak medeniyet ve uygarlık yolunda da iyi bir yol alabiliriz diye düşünüyorum. Tabii bu sadece bir temenni değil, bunu araçlarla, teknik bilgilerle güçlendirmek lazım. Son olarak e, küçük bir duyurun ile sonuçlandırmak istiyorum müsaadeniz olursa. Yarın e, üniversitede bir programımız olacak. E, Sosyoloji Kulübü'nün e, kuruluş vesilesiyle yüzyılın, yeni yüzyılın getirdiği sorunlar ve sosyolojinin imkanları çerçevesinde bir panel olacak. Zaten de olacak, Sayın Rektörümüz de olacak ve üç öğretim üyesiyle birlikte panelde e, bir takım şeyleri ele alacağız. Bütün e, Bartınları, hatta Bartın dışından gelecek olanları da buradan davet etmek isterim. Çok teşekkür ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, bu programımızı Çanakkale'nin ruhuna adıyoruz. Bu programımız inanıyoruz ki sadece düşünce boyutuyla değil, duygu ve duyarlılık boyutuyla da sizi bir kez daha bin dokuz yüz on beşli yıllara götürmüştür. İnanıyorum ki iç dünyanız Çanakkale ile bir kez daha birleşmiştir ve Çanakkale Savaşı'nın şahsında bu topraklar için şehit düşmüş bütün insanlarımızın manevi şahsiyetleri önünde bir kez daha eğilerek hepinize en içten saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. İyi akşamlar diliyoruz efendim.